T F F birinci Lig'de ikinci hafta karşılaşmaları yirmi yirmi üç Ağustos tarihleri arasında oynandı. T F F birinci Lig'de ikinci haftanın toplu sonuçları şöyle. Boluspor'un haftayı bay olarak geçtiği ikinci hafta sonunda yedi galibiyet ve iki beraberlik alınırken toplamda on sekiz gol atıldı. Haftanın açılış maçında ilk haftayı bay olarak geçen Samsunspor sezonun ilk maçında yirmi Ağustos Cuma günü evinde Balıkesirspor'u iki bir yenerek sezona üç puanla başladı. yirmi bir Ağustos Cumartesi günü üç karşılaşma oynandı. Eyüpspor Keçiören Gücü'nü iki bir, Tuzla Spor ise Altınordu'yu üç bir yenerken Adana Spor ile Gençler Birliği golsüz berabere kaldı. yirmi iki Ağustos Pazar günü dört karşılaşma oynandı. Pazar karşılaşmalarında Bandırma Menemen'i bir sıfır, Ümraniye İstanbul'u iki sıfır, Manisa ise Denizli'yi bir sıfır geçerken Ankaragücü ve Kocaeli golsüz berabere kaldı. İkinci haftanın son karşılaşmasında yirmi üç Ağustos Pazartesi günü Erzurumspor evinde Bursaspor'u iki bir ile geçerek sezonun ilk üç puanını almış oldu. Bu arada Erzurum'da uzatmalarda elektrikler gitti. Yaklaşık on dakikalık bir kesintiden sonra kalan bir dakika oynatıldı ve maç iki bir bitti. İkinci hafta sonunda oluşan puan durumu şöyle. İlk haftayı averajla lider bitiren Ümraniyespor, ikinci haftayı da averajla altı puanla lider olarak kapatıyor. altı puanla diğer üç takımdan Eyüpspor ikinci, Bandırmaspor üçüncü, Manisa Futbol Kulübü ise playoff'un beşinci sırasında dört puanlı Tuzla Spor, altıncı sırasında üç puanlı Samsunspor yer alıyor. İkinci hafta sonunda Menemen Spor, Balıkesirspor ve Erzurum Büyükşehir'in de üçer puanı bulunuyor. Küme düşme hattına baktığımızda bir puanlı Kocaeli on altıncı, puansız üç takımdan Boluspor on yedinci, İstanbulspor on sekizinci, Denizlispor ise on dokuzuncu sırada yer alıyor. Bu sezon hatırlanacağı üzere ligden dört takım düşecek ve ikinci ligden ise üç takım birinci lige çıkacak. Birinci ligde üçüncü haftanın programı şöyle. Ligde üçüncü hafta karşılaşmaları yirmi yedi, yirmi sekiz ve yirmi dokuz Ağustos tarihleri arasında oynanacaktır.
Üçüncü haftada pazartesi günü maç oynanmayacak. Çünkü üçüncü hafta sonunda liglere milli ara veriliyor. Türkiye Dünya Kupası elemelerinde bir, dört ve yedi Eylül'de üç maça çıkacak. O maçlar sonucu lig dördüncü hafta ile devam edecek. Bu arada üçüncü haftayı bay olarak geçen takımımız ise Balıkesirspor oluyor. Böylelikle birinci ligle ilgili paylaşımımızın sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.